Yerlisiyim ben. Dedemizin ilk bu köye gelişinden beri bu köylüyüz. Dedelerimizin dedesi. üç yüz yıllık bir geçmişi var bizim köyümüzün burada. Bu seneki e, yağmuru soruyorsun. Yağmur bu sene gerçekten çok güzeldi, çok fazlaydı. Bu doğa için çok önemli bir şey, çok kıymetli bir şey. Yani köyde bizim köyümüz tarıma dayalı bir köy. Eskiden biz tarımla geçinen bir köydük. Tarım girdilerinin Türkiye'de çok yüksek mertebede olması nedeniyle tarım işi bitti. Kimse bunu yapmıyor. Ama e, meyveciliğe yöneldik. Meyvecilikte de önemli bir şey ceviz. Köyde çok ciddi biçimde ceviz bahçelerimiz var. Yedi tane büyük ceviz bahçesi var. Yedi büyük ceviz bahçesiyle birlikte elma bahçeleri var. Üzüm bağları var. Yedi sekiz tane. Hay, bu yağmur elbette ki çok iyi ama tarıma çok mu, bu üzüm şeyine çok çok da yarayışlı değil. Eğer bugünlerde sıcak ederse piyango bu yağmur. Ama devam ederse çürütür. Ee, olmasından memnunuz. Yağmurun bu sene bu kadar çok yağmasından memnunuz. Bu gölde her sene hemen hemen var ama bu kadar büyük, çok geniş olmuyor. Hemen hemen her sene var. Mayıs'ın sonu Haziran gibi de çekilirdi. Bu sene de bu Haziran'ı da bitirir yani, su kalır burada.
Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz abi, korkma.